Ünlü sunucu ve gazeteci Müge Anlı anne oluyor. 50 yaşındaki Müge Anlı 2 aylık hamile. Şimdiki genç kızlara taç çıkartan Müge Anlı'nın hamile olduğunu Rahmi Özkan ağzından kaçırdı. Ünlü sunucu Müge Anlı bebek bekliyor ama bir türlü söyleyemiyordu. Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun destekleriyle bebek sahibi olmak isteyen Müge Anlı'nın söyledikleri duyanları şaşırttı. O da Zahide Yetiş gibi ekranlarda doğum yapacaktı. Aslında en büyük destekçilerinden biri olan bebek özlemini gözyaşları içinde açıkladı. Her şey sahi zordur. Hiçbir şey göründüğü gibi olmadığını söyleyen Müge Anlı'nın hiç bilmediğiniz tarafı takipçilerini şok etti. Bir kız annesi olan Müge Anlı bilindiği gibi hayatının en uzun yıllarını yalnız olarak geçirmişti. Öz babasından şiddet gören ve maalesef aynı şekilde eski kocası Burhan Akdağ ile şiddetli geçimsizlik sebebiyle ayrılmak zorunda kalan Müge Anlı annesinin kaderi kızıdır adında sözünü ama yaşadığı evliliğe uzun süre tövbe eden başarılı sunucu sevenlerinin ısrarıyla yıllar sonra ikinci kez evlenme kararı aldı. Hiçbir şey göründüğü gibi olmadığını söyleyen Anlı ekranlarda hiçbir hata yapmadan dört dörtlük hayatı var gibi sanılan bizler bile ne sıkıntılar ne stresli zamanlarımız var. Ama annem ve kızım ile birlikte her şeyin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Ananın zorlu geçen ve bu kadar başarılı olan hayatına dair birilerini almaktan hiç de kolay değildi. Şanslı damat adayı Şinasi Yüzbaşıoğlu Müge Anlı'nın kalbini çalmayı başardı. Evlilik kararı ile sevenlerine bayram havası yaşatan ünlü sunucudan sevenlerinin bir isteği daha vardı. Anlı'nın ikinci kez anne olması. Müge Anlı tekrar anne olmayı çok istiyordu. Ama bunun için hem utanıyor hem de 50 yaşında olması onun için normal yollardan hamile kalmasını engelliyordu. Ünlü sunucunun tıpkı arkadaşı Zahide Yetiş gibi tüp bebek tedavisiyle hamile kaldığı iddia edildi ve en büyük destekçisi olan Şinasi Yüzbaşıoğlu Müge Anlı'nın yanından bir olsun bile ayrılmadı. Sevenlerine mutlu haberi vermesi beklenen Müge Anlı'nın 2 aylık hamile olduğu öğrenildi. Bizler de Müge Anlı'yı bebeğini sağlıkla kucağına almasını dilerken sizler ne düşünüyorsunuz? Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.